Selamlar, umarım iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Yani bir kitap severi ne mutlu ederse onu yaptım. Yani kitap alışverişi. Aslında kitap alışverişleri demem daha makul olur. Çünkü Amazon indirimleriyle devamlı alışveriş yaptım. Yani sipariş verdim, bir daha alışveriş yaptım. Sipariş verdim, tamam dedim artık alışveriş yapmayacağım. Bir daha alışveriş yaptım. Hatta bir önceki kitap alışverişim de yine aynı şekilde olmuştu ve o kitap alışverişi videosunu çektim. Akşamına yine sipariş verdim. Ondan sonraki gün yine sipariş verdim. Bu Kasım indirimleri gerçekten benim için bayağı masraflı ama aynı zamanda verimli oldu. Aklımda kalan birçok kitabı aldım diyebilirim. Aslında aklımda kalan çok da bir kitap yoktu ama <laughs> yani aklıma kitap sokup öyle aldım desem daha doğru olur. Çünkü arkadaşlarıma, eşime, dostuma kimi bulursam onlara sordum. Böyle beğendiğiniz özellikle fantastik kitap var mı, fantastik seriler var mı? Bunları alayım, okuyayım diye. Zira fantastik serileri almanın en doğru yolu bence indirimler. Çünkü adı üstünde seri ve fantastik kitaplar genelde muadillerine kıyasla daha pahalı oluyorlar. Ve seri oldukları için, çok sayfalı oldukları için de haliyle çok daha fazla pahalıya patlıyorlar. Ben de indirimleri bu şekilde kovalayıp fantastikleri almayı tercih ediyorum. Şimdi ilkinden başlayalım. Çok hoş bir kapağı var, cildi var görebileceğiniz üzere. Siyah şu iç sayfaları da ve Narnia Günlükleri. Narnia Günlükleri'nin ben sadece ilk kitabını okumuştum sanırım. Narnia Günlükleriyle ben çok geç tanıştım. Bu yüzden aslında Narnia'yı henüz okumadım. Yani çocuk kitabı olduğu, bariz olduğu için devamlı uzak durdum, uzak durdum. Ama bunu indirimde görünce de artık alayım dedim. Almadan olmazdı gibi geliyor arkadaşlar. Yani Narnia başka bir şey ya. Efsane çünkü. Türk lokumunu dünyaya tanıtmış bir seriden bahsediyoruz. Şöyle size direkt kapağını, iç sayfalarındaki siyahlığı, hoşluğu göstermem doğru olur diye düşünüyorum. Sadece şu kapaktaki aslan var ya, pek hoşuma gitmedi orası. Tamam, en önemli karakterlerden birisi olabilir ama yine de daha güzel bir çizim olabilirdi gibime geliyor. Bu fazla gerçek. Hatta direkt bir fotoğrafı almışlar, montajlamışlar gibi duruyor ki bence öyle. Narnia günlüklerini okurum ama ne zaman okurum bilmiyorum. Belki de hiç okumam. Bunu niye aldım? Şunu da açıklayayım. İleride inşallah bir çocuğum olursa en olmadı çocuğuma çok güzel bir eser almış olurum şimdiden diye düşünerek Narnia günlüklerini aldım. Her kitapsever gibi ben de elbette ilerideki çocuğumun bir kitapsever olmasını çok istiyorum. Diğer bir kitap Gece Yarısı Kütüphanesi. Bunu yıllardır çok satanlarda görüyorum ve çok satanlardan hiçbir zaman inmiyor. Hatta bu Kasım indirimlerinde de çok satanlar arasında sanırım ilk sıradaydı. İlk sırayı kapmıştı. 42 ile konuşamıyorum. 42 dile çevrilen uluslararası çok satan diyor. Haliyle alınır. Goodreads yılın en iyi romanı ödülünü de almış. Bir iki arkadaşıma da sordum. Onlar da dedi ki kitabı bir başladığımı bırakamıyorsun. Akıyor gidiyor. Ben de haliyle aldım. Aslında bu zamana kadar almamamın sebeplerinden biri fazlasıyla kalın gözüküyordu fotoğraflarda. Bu niye bu kadar inceymiş onu anlayamadım. Ben bu kitabı 500-600 sayfa falan sanıyordum. Hep topu 282 sayfaymış. Öyle bir şey miydi? Bakayım. Evet, 282. Az önce baktığımda da doğru gördüğümden emin olamadım.
Diğer bir kitaba geçelim. Yine yıllardır övülüp duran, yıllardır çok satanları meşgul eden, kitap sayfalarını meşgul eden Fahrenheit 451. Çoktan okumam gerekiyordu gibi geliyor. O yüzden okuyacağım. Yani kitapların yakıldığı bir dünyayı hiçbir kitap sever okumak istemez diye düşünüyorum ama distopya açısından bir kitap sever için bundan daha iyi bir dünyada düşünülemez. Merakla okuyacağım. Sadece bildiğim tek şey bu yani. Kitapların yakıldığı bir dünya falan filan diyorlardı. Ben de o şekilde aldım. Bunu almamın tek sebebi şu. Biraz gençlik edebiyatından uzak kalmak istememem, biraz da indirimi dolduracak kitap arıyor olmam. Kısacası birbirini tamamlayan iki etken oldu bunlar. Emma Scott'tan Son Sürat. Yani bunu biraz araştırdığımda birçok kişi okurken gözyaşlarıma hakim olamadım falan filan diyor. İnşallah öyle bir etki yapar bende ama bana pek o etkiyi yapacak bir kitaba benzemiyor açıkçası. İnşallah yapar. Bunun dışında yani biraz güvenemiyorum da kitaba değil. Bizim ne bileyim booktuber'lara dersiniz, YouTuber'lara dersiniz, kitap kanallarına özetle. Çünkü çok fazla kitabı özellikle gündemdeyse şişirdiklerini görüyorum. Sanki kitap şiştikçe onların sayfaları da şişecekmiş gibi davranıyorlar. Basabildikleri kadar hormonu basıyorlar. Yani birçok kitapta bu hayal kırıklığına uğramıştım. Umarım bunda yaşamam. Şöyle bir sorunlu gelmiş. Kapaklarda özellikle şu köşelerde şu tip şeylerin olmasından nefret ediyorum. Kapak hasarı olabilir bazı kitaplarda. Sonuçta kargo ile geliyor bunlar ve depolara gidiyor. Kim bilir kaç kişinin elinden geçiyor. Yani bunları biraz anlayışla karşılamaya çalışıyorum ama özellikle şu köşede olanlar sanki devamlı soyulup gelecekmiş gibi duranlar şurada çok sinirimi bozuyor benim. İçinden ayraç çıktı. Dümdüz bir ayraç. Hiçbir numarası yok. Ve bir tür poster çıktı. Bakalım neymiş bu. Asla duvarıma asmayacağım bir poster olduğunu biliyorum ama yani yine de hiç olmamasından daha iyidir her zaman bu tip şeylerin çıkması içinden. Çıkaramıyorum. Açamadım. Evet, Son Sürat. Bir kadının fotoğrafı. Açamıyorum. Şöyle. Umarım hayal kırıklığına uğratmaz beni. Yine de tabii ki bir yere asmayacağım bunu. Kalsın içinde. Belki ileride bir gün sürpriz olur. Birisi ister, ona veririm. Kitabın içinde büyük ihtimal birkaç hafta içinde ben bunun burada böyle bir poster olduğunu unutacağım. Ve yıllar sonra açtığımda karşıma çıkacak veya okurken açtığımda, artık ne zaman okurum bilmiyorum. Yani şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Eminim siz de yaşıyorsunuzdur. Ben bunu bir hafta içinde okurum dediğim kitabı bile 2-3 yıl kitaplıkta beklettiğim oluyor. Birçok kitabı beklettiğime pişman oluyor muyum? Oluyorum ama gerçekten eliniz gitmedi mi gitmiyor. Almış olsanız da, çok okumayı istiyor olsanız da, çok merak ediyor olsanız da bir kitaba eliniz gitmeyince o kitap bitmiştir. Hiç gitmiyor yani yıllar boyunca. Umarım bu kitaplarda öyle olmaz. Boşuna almış olmam. Yeni bir distopya aldım. Yeni bir diyorum, bir tane daha distopya aldım desem daha mantıklı olacak. O da Cesur Yeni Dünya. Bu kitabı artık anlatma gereği duymuyorum. Yani hemen herkesin dilinde olan, tıpkı Fahrenheit 451 gibi bir distopya. Distopya konusunda bir eksiklik çektiğime karar verdim ve distopya aldım. Farkındaysanız bol bol. Bol bol dediğim iki tane ama bu bir alışverişte iki tane distopya gayet boldur bence.
Evet, eksikliğini de çektiğim diğer bir konu mangaydı. Hiç manga okumadım hayatımda arkadaşlar. Mangayı da indirimde görünce ya bir alayım dedim. One Punch Man'ı de daha önce duymuştum. Sanırım bu arkadaşın adı Saitama oluyor. Yani gayet hoş çizimleri var. Güzel. Yani manga hakkında ne yorum yapılır bilmiyorum ki. Hiç okumadım. Okuyacağım. Ya sırf merak ettiğimden bunu kesin erken zamanda başlayacağım yani. Böyle elimin gitmemesi gibi bir durum olmaz. Aynı şekilde One Punch Man'in ikinci kitabını da aldım. Üçü almadım halihazırda. Beğenirsem 3, 4, 5 diye gider. Zaten animesi de bayağı uzun diye biliyorum. Animesini de izlemedim. İzleseydim büyük ihtimalle almazdım zaten. İzlediğim bir şeyi kolay kolay okumuyorum. Bir diğer kitap Destanlar Çağı. Bu kitabı almamın birkaç sebebi var. Birinci sebebi indirimlerde görmüş olmam ve dikkatimi fazlaca çekmesi. Kapağının çok güzel olması. Kapağın yerini şöyle göstereyim size. Yorumlarının çok güzel olması. Bir diğer konu İthaki'den çıkmış olması. İthaki'nin genelde fantastik serileri, epik fantastik serileri çok güzel olur. Bu ne bileyim şuradan Rüzgarın Adı olsun. Başka seriler olsun. Şu anda aklıma gelmeyen onlarca seri. Yine İthaki'den çıktı ki İthaki'nin şöyle bir şeyini fark ettim ben. Sanırım Centilmen Piçler de İthaki'den çıkmıştı. Onu da çok övüyorlardı. Şu anda da onu aldım zaten. Bakayım burada mı? Evet, aldığım kitaplardan biri Centilmen Piç serisi. O da İthaki'den çıkmış. Şöyle büyük ciltleri genelde çok güzel oluyor. Şöyle eşitliyor, gördünüz mü? Boyut olarak çok büyük şu arkadaki Rüzgarın Adı'nın cildi. Bununki de çok büyük. Aynı şekilde aldığım bir sonraki serininki, ona da geleceğim birazdan. Onunki de çok güzel. Haliyle ben de dedim ki bu kitap büyük ihtimalle iyidir. Kısa zamanda okuyacaklarımdan birine ekliyorum. Çünkü bu sıralar Epik Fantastiğe çok güzel sardım. Yine Destanlar Çağı'nın ikinci kitabı olan Kılıçlar Çağı var elimde. Bunu fazladan anlatmaya gerek yok. Yine çok güzel bir kapağı var. Yine İthaki'den çıktı. Yine bir de çeviren şimdi dikkatimi çekti. Arkadaş şurada şöyle bir şey yazıyor. Fark ettiniz mi? Nasıl fark edeceksiniz gerçi, ufacık yer. Cihan Karamancı çeviren. Arkadaşlar ben bu çevirmene Rüzgarın Adı serisiyle hayran kalmıştım. Bu seriyi çevirdiğine göre mutlaka okuyacağım. Yani öyle bir çevirmen ki içinde edebi değeri olmayan bir kitaba bile edebi değer katabilir diye düşünüyorum. Harika çeviriyor kitaplarını. Devam edelim. Yine elimdeki son seri. Az önce bahsettiğim seri Centilmen Piçler serisi. Gösterelim. Yani bir kitabı hem George R. R. Martin övdüyse şurada yazıyor olması lazım. Karşısında da Patrick Rothfuss yazıyor. Bu ikisi övdüyse ve o kitap epik fantastikse bence kötü olma ihtimali yok. Yani George R. R. Martin ve Patrick Rothfuss benim en sevdiğim iki epik fantastik yazarı. Gerçi ikisi de kitap çıkarmamaya kararlı. Bu yüzden onlara kızgınım ama yapacak bir şey yok yani.
Övgülerinin hakkını verdiğini düşünüyorum. Şu anda bu kitabın ben ilk 50 sayfası civarını okudum. Biraz ağır ilerliyor benim için. Yani Rüzgar'ın Adı bence daha iyi başlamıştı. Millet bunun daha iyi başladığını düşünüyor ama Rüzgar'ın Adı'nı sanırım ben okuma tarzımdan dolayı çok sevmiştim. Bir hikayenin ağır ağır işlenmesi, çok daha detaylı işlenmesi hoşuma gidiyor. Yanlış anlamayın. Bu da çok güzel işleniyor ama yani Rüzgar'ın Adı'nda direkt bir çocuğun hayatını uzun uzun okuyarak gelişimine şahit olurken bunda karakterin bir anda büyüdüğünü görüyoruz. Yine çocuk olarak başlıyor. Orada çok sevinmiştim. Çocukluğundan itibaren okumaya başlayacağız diye ama gördüm ki bir anda büyütüyorlar karakteri. O yüzden bir hayal kırıklığına uğradım. Belki onun da etkisi vardır. Başlangıcı çok beğenmememde. Evet, başka ne diyecektim bununla ilgili? Yine <laughs> çevirmeni Cihan Karamancı ki hakkını vereyim. Yine bu kitapta da harika bir iş çıkarmış ilk 50-60 sayfa itibariyle. Bunları bir kenara bırakalım. Yine ikinci kitabı bunun Kızıl Gökler ve Altın neymiş? Kızıl Gökler Altında Kızıl Denizler. Kitapların ismi de güzel oluyor ya ama bakın şimdi şu kapakların hasarlı gelmesinden nefret ediyorum. Bunda da bir hasar vardı. Sanki bunda mıydı? Bir dakika hemen bir bulalım. Hayır, bu sağlam. Evet, şuradaki şu hasar o kadar uyuz ediyor ki beni. Ciltten ayrılmış, böyle kartondan ayrılmış cilt var ya. Beni çok sinirlendiriyor. Yani bunu iade eder miyim emin değilim. Belki iade ederim, yenisi isterim. İade değil de değişime gönderirim. İade edecek halim yok. Son kitap olan Hırsızlar Cumhuriyeti son muydu? Diğeri mi sondu acaba? Okumadığım seri olunca. Evet. Bu son kitabı olan Hırsızlar Cumhuriyeti ile beraber seriyi sonlandırmış oluyoruz. Şu anda Locke Lamora'nın Yalanlarına başladım. Zaten ilk kitabıydı. Centilmen Pişler serisinin. Hoş bir kitaba, hoş bir seriye benziyor ama duyduğuma göre ikinci ve üçüncü kitabı birinci kitabı kadar güzel değilmiş. En sevmediğim şey olur. Umarım öyle bir hata olmaz. Yani Rüzgar'ın Adı'nda öyle bir şey yaşamadım. Rüzgar'ın Adı ve Bilge Adamın Korkusu ikisi birbirini müthiş şekilde götüren iki kitaptı. Hatta Bilge Adamın Korkusu bir tık daha güzeldi. Çünkü Rüzgar'ın Adı'ndaki açıklamalara Bilge Adamın Korkusu'nda ihtiyaç duyulmamıştı. Bu kitapta umarım yükselerek ilerler. Yani İthaki'nin ben genel olarak epik fantastiklerini falan çok seviyorum. Zaten Türkiye'de epik fantastik deyince insanın aklına İthaki gelir. Gençlik edebiyatı deyince herhalde Pegasus, Ephesus falan gelir. Tam emin değilim. Böyle yayın evlerinin zaten kendi bir standartları var, bir karakterleri var. O karakterlere uyarak ilerliyorlar. İthaki kaliteli epik fantastiklerin kaliteli çevirmenlerle sunulduğu kaliteli bir yayın evi benim gözümde. Ki fiyat politikaları da çok abartılı değil. Gayet hoş, güzel. Bakıyorum özellikle gençlik edebiyatında inanılmaz fiyatlar çıkıyor karşımıza. Anlamam mümkün değil bunları pek de bir. Evet, alışverişim bu kadardı. Sizin de bu kitaplar hakkında bir görüşünüz varsa lütfen eklemekten çekinmeyin. Gerçi niye çekinirsiniz? Yorumlarda istediğinizi söyleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.